Issız bir gecede oturdum semtime. Önümde hayaller, kahpe lan bu kader. Neden gülemedik bir gün olsun bizler? Hep mi biz kandırıldık? Çok uzak gerçekler. Bir akşam görmüştüm, bir anda kapıldım. Uçuşa geçmişim, içimde kıpırtı. Ben bir şey anlamadım, öylece kalmıştım. Çok güzeldi gözleri, kendimi alamadım. Sordum, soruşturdum, peşinde çok koştum. Arkasını dönmedi, olmaz sevemem dedi. Kahpe kader gülmedi, karanlığa itmişti. Şimdi yine yalnızım, duman oldu sırdaşım. Yerle bir olmuşum, hayallerde boğuldum. Ben köşe başındayım, serseriye bağladım. Cigara ayıklarım, esrara bağımlıyım. Düştük kötü yollara, umarım anladın. Sebebim sen oldun, geleceğimden oldum. Her yerimi kesmişim, sensizliği öğrendim. Sensizlik zirvede, duman girdi beynime. Hadi şimdi halise, ölüm triplerine. Bizler bu haldeyken kim bilir o kimlerle, kim izler gülüşünü, kim izliyor söylesene. Madem bize harammış o tatlı gülüşün, helal mi şimdi o dudağından öptüğün? Sevmeyin kardeşlerim, herkesin sonu aynı. Sevmiyorlar seveni, çok yakıyor canını. Düşüyorsun alkole, yetmiyorsa maddeye. Helal etme hakkını, görüşürüz cennette. La lay la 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 lay, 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 la lay la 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 lay.